Harbi ciddi söylüyorum. Beni bulursan bir gün dışarıda bir yerde karşılaşırsak selam aleyküm aleyküm selam. Ne yapıyorsun kardeşim? İyi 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 der geçerim. Ben abi bulur bu arada. Bulamaz kardeşim. Kim?
Ankara'da RRAENEE'yi Buluyorum. Gün on iki ve bol sürprizli bir gün. Bol sürprizli demeyeyim de tek sürpriz ama muazzam sürprizli bir gün. Kimsenin aklına gelmeyecek. Saat dokuz buçukta çıktık akşam ve yolculuğumuz Koru tarafına olacak, son durağı. Son durak olduğu için yine metro bekliyoruz. Saat dokuz buçuk yaklaşık on dakikada falan geldi muhtemelen. Neyse, geldikten sonra metroya bindik. Bomboştu. Hemen burada saatimi göstereceğim size Mert Bey'in B'siyle ve burada da sürüsüyle <laughs> köpek gösteriyorum. Tabi bu sırada Mert abi yayın açtı. Yayındaydı zaten. Biz Ego'dayken izledik ama yani çıktığımda artık unuttuğum için çok kafam dalgın oluyor bu aralar. Ümitsiz şekilde, mutsuz şekilde spor salonunu çeke çeke gittim gitmem gereken yere. Ego'dan indiğim gibi yeniden kaydımı aldım. Burada birkaç tane kafe çektim, araba çektim. Yani burada biraz rotanın klibi gibi oldu. Öyle yürüdüm yani, pek bir şey yapmadık. Mahalle aralarında dolandık. Hani belki bir denk geliriz bir insanla cartla curtla diye. Buradan Ali kardeşimize de selamlar olsun. Onun için geldik bir nebze aslında. Yeniden yola çektik. Oturduk Ali ile. Yeşil ışığın altında bir garip oldum ama olsun, ortam keyifliydi. Burada Emre'yi görüyorsunuz ve Atapark'a geldik. Atapark etrafında dolandık ve bindik metroya, yeniden farklı bir yere gittik. Bir duyum üstüne gittik buraya ve burada da çok güzel bir insan olan Ezel'in Ömer'ini gördük. İsmail abiye de bolca selamlar olsun. İyi seyirler diliyorum.
Arda Turan'ın bir derdi var ve bunu biz anlamıyor muyuz? Kendisini düzgün bir şekilde anlatamıyor mu? Ne oluyor?
Şu sorunuza